One enemy remaining.
Elbow'du o.
Kaçtım.
Kur ya. Ver ben kurayım hatta. Ultim gelsin. Orada atamazsın, dışarıda.
yüz yirmi. Rushlayın, vurun onu, yüz yirmi yedi.
Rushlayın, vurun onu. Rushlayın, rushlayın. Helal.
Rushladım, vurdum.
Last player standing.
Oha, alarm botu adam çıktıktan sonra aktif oldu. Gördün mü?
Görmedim.
Görmüş.
Helal. Temiz.
Long.
Omen long tarafındaydı.
One enemy remaining.
Aa, fake T P atmış. Omen.
Alıyordum, az kaldı.
Seconds left.
Backside. Öldü.
Koruyor mu, ne yapıyor?
Bombanı kullanamayacaksın öyle. Öleceksin direkt bir mermi yiyip.
Adam böyle yürüyecek önümden. Şöyle backside. Vuracağım.
Vuracak mısın?
Aynen.
Adam bence seni pikleyip vuracak.
Bence böyle gelecek.
Adam bence save'leyecek.
Aa, o da oluyor.
Oluyor kanka.
Helal.
Bak boş info verdin. Save'leyecek diye.
Last player standing.
Save'leyecek demedim ki, bence save'leyecek dedim.
Adam geldi vurdu beni.
Adam save'leyecek demedim.
Çözemez.
İçgüdülerine güvendik kardeş.
<laughs>
Dön dön.
Canı izleyelim, can nerede?
A'ya kuracağım ben.
Remaining.
Testi. Yeni.
B'de o.
C T olabilir.
Bak bak hareketlere bak. Bak bak hareketlere bak.
Burada.
Çok iyi oldu smoke.
Aynen. Ezbere.
Dash Q.
Bak bak neler yapıyor, oradan oraya çıkıp da oradan aim koyuyor.
<laughs>
Operatör.
Ya ben seni korumaya çalışacağım. Şöyle bir alarm botu koyalım. Pushlayan varsa görelim.
Korkup kaçtım.
H S'li. Chamber H S'li. Ee, hamam var.
One enemy remaining. Flawless.
Site açıyoruz.
A kuruyorlar.
Spike planted.
Ay. Beynime vurdu. Herkes koşa koşa vuruyor. Can da aynı.
Short var. Short iki.
Mermiler nasıl gitti?
Oo, Naru.
Last player standing.
Ah be, alırdım var ya.
Evet. Hepsi low'du.
Diğerine de çok vurmuştun abi. Chamber'a.
Biraz yavaş sıksam.
Ion Phantom var long'da bu arada.
Nereden vurdu?
One enemy remaining.
Long.
Tamam, onun da Phantom var ha.
Solda.
Evet.
Tamam hemen
<laughs>
Bu adamın adı Testi.
Taşı maç.
Dönsem mi?
Jet yedi bir tane.
Vurayım mı? Oğlum en az kill'e sahip benim ben buyum.
Ha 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 ha. Ha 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 ha.
yüz yirmi.
Ben kill köpeğiyim kanka, o yüzden.
Ya. Lambada adam.
Evet, yüz yirmi yedi.
Orospu çocuğu.
Helal.
Oha lan dur dur.
Garip hareketleri var.
yirmi bire beş oynuyorum. <laughs> Şaka gibi.
Aynen.
Spike down B.
Elinize sağlık.
Taşı maç.
O kankim çaldın kill'imi ya.
Defenders win.
Ayıptır ama.